Tayland'a, Güney Kore'ye kadar, Avustralya'ya kadar, Yeni Zelanda'ya kadar her yerde bugün, dün 45'li 50'li yıllarda birer ikişer diyerek burada yapılan ışık evlerle alakalı bu hizmet, şimdi oralarda her yerde 1, 2, 3 ve gitmiş oralarda okuyan veya kariyer yapan arkadaşlarla gelecek adına çok önemli ve çok büyük şeyler vaat eden hizmetler başlamış bile. Dünyada girilmedik yer kalmamıştır. Allah ondan ebeden razı olsun. Bir ışık ev açarken meğer ne bereketli bir yuva açmış. Biz her şeyi onda gördük, ondan öğrendik. Onun bu mevzudaki gayreti ve cehdi bu ülkede İmam Hatip açma düşüncesini mayaladı. Kur'an kursları açılması düşüncesini hızlandırdı. Dine hizmet edilebileceği fikrini verdi. Sağda solda sinmiş ve pusmuş insanlara ne duruyorsunuz, ayağa kalkın, tam dine hizmet vaktidir düşüncesini uyardı. O bir insanda ama himmeti milleti tek başına Hazreti Halil İbrahim'in yolunda başlı başına bir milletti adeta. Ve bugün o bir millet değil, binlerce millet haline geldi. Binlerce yeryüzünde her yerde onun namı celilinden bahsediyor. Çağımızda belki birkaç asırdan beri onun kadar hepimiz vefalı olma mecburiyetinde olduğumuz insanlığın iftihar tablosuna karşı o ölçüde vefalı olmuş bir ikinci insanı göstermek mümkün değildir. O ne vefaydı ona karşı. Onun yolunu bir kere daha yol diye hazırladı, planladı, şehrah gibi sundu. Allah'ın inayet ve keremiyle bu yolda yürürken artık ne şaşma, şaşırma, ne yolun dışına çıkma meselesi bahis mevzu değildir. Hele şimdilerde kitle ruh haletiyle kesseler, parçalasalar, değirmen taşlarının arasından geçirseler, zannediyorum hiç kimse bu yolu bırakıp başka tarafa gidecek değildir. Bugüne kadar o evleri açan ve insanlığın iftihar tablosunun davasına hizmet eden ve arkasından gelen, bu hizmeti bu hale getiren hemen herkesten Allah ebediyen razı olsun.